Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Yine Havan'la beraber oynamaya devam ediyoruz lig yolunda. Şimdi şöyle ortadan Goblin çetemizi bırakalım. Bakalım rakipte hangi deste var bir onu öğrenmeye çalışalım. Ve muhtemelen bait deste oynuyor prensesi çıkardığına göre. Şöyle bir alev topu atarken şunu yukarı doğru bir kaydırayım ve alev topumuz mükemmel bir şekilde yine fail oldu. Ve rakip alev topumuzun fail olduğunu görür görmez hemen kıvılcımını bıraktı ama önemli değil. Önce bir tomruk atalım. Hemen peşine yarasa atıyorum ki ne kadar hızlı atıp vurursak, hasar verirsek o kadar iyidir. Dur bakalım. Tamam, şunu bıraktık ama sanki bırakmasak daha iyi olacak gibiydi. Evet, burada biraz hasar alacağız. Önemli değil, önemli değil. Valkür'ün gelmesini bekleyeceğim. Valkür, hadi Valkür. Geldi, tamam. Şimdi maçın başında birazcık anlatırken ve şuradaki telefonun Assistive Touch mu ne, unuttum adını. Onu yukarı kaydırırken bir fail yaptık. Ondan sonra getirdi götürdü ama önemli değil. Çünkü bu maçı kazanacağız arkadaşlar. Ya biz asla vazgeçmeyiz biliyorsunuz ki. Şimdi öncelikle bir iksirimiz dolsun, tamam mı? İksir dolmadan bir şey yapmayalım ama rakip 3 taca gelmeye çalışıyor. Mini Pekka ile beraber. Dur bakalım sen Mini Pekka'cığım. Tamam, Mini Pekka'yı aradan çıkardık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir mortarı, yani havanı dikelim. Şimdi soldan. Bence rakip biraz yanlış oynadı. Aynı yöne iki tane bait unsuru attı. Şöyle bir tomruk atalım oraya. Hava fişekçiye bir şey atmasak da olur şimdilik. Şöyle havanı korumaya çalışalım. Gayet iyi, gayet iyi. Vur silahşör, biraz daha vur. Yani havanla ne kadar vurursak kârdır. Bu arada da sağ tarafa bıraktım havanı. Çünkü eğer sol tarafa kursaydım havanı, rakip her yerine çete bir şeyler bırakabilirdi. Fakat bizim sağdan atak yapmamız lazım. Yani sağ kulesini almamız gerekiyor. Şimdi rakip yine geriden kıvılcıma başladı. Madem sen oradan öyle bir 6 iksir harcadın, biz de şu an varımızı yoğumuzu atalım. Çünkü havai fişekçinin de elinde yok senin. İnternete mi gitti? Ben hiç anlamam. Ha, internete gitmemiş. İksiri yokmuş. İksir yokmuş dedim. Acaba yine mi internete gitmedi? Şu kıvılcımı durduralım. Hop hop hop. Dur bakalım. Dur bakalım. Neyse o şeyi bırakacağım. Heh, zaten Valkür'e doğru dönüyormuş. Mini Pekka'sı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir alev topu atalım havai fişekçisine karşı. Aslında minyon sürüsünü bekliyordum alev topu için ama maalesef onu kullanmak zorunda kaldık. Rakipte de biraz, yani bayağı bir bait unsuru var. Çeteler var. Minyon sürüsü var. Dur bakayım. Prensesi var. Havai fişekçisi var. Şöyle bir tane tomruk atalım. Arkasından yarasamızı koyalım. Bakalım özelliğini kullanabilecek mi? Mini Pekka orada erir diye düşünüyorum. Özelliğini şu an kullandı. Gayet iyi. Özelliği erken erken kullanması çok daha iyi. Şöyle bir teşekkür ederim rakibimize özelliğini erken erken bastığı için. Hayır. Dur bakalım. Tamam. Havai fişekçimiz silahşörümüz gayet güzel bir şekilde aldı. Şöyle Valkyrie onu alalım. Peşinden direkt şeyleri yolluyorum. Yarasayı marasayı ne varsa yolluyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Arkada çalışmaya devam ediyor. Şöyle bir havan kuracağım ama. Tamam, kurdum havanı arkadaşlar. Tomruk alıyor mu? Alıyor prensesi. Hemen tomruğumuzu bıraktık.
Oradan mini Pekka'sını falan yolluyor. Sıkıntı yok. Havanı korumaya çalışacağız arkadaşlar. Havanı ne kadar korursak o kadar iyiyiz. Hemen bir alev topu. Hemen anında. Çünkü oradan havai fişekçinin kaçmaması gerekiyor arkadaşlar. Gayet güzel. Şöyle bir tane silahşör bırakalım. Bir de yarasa bırakalım. Ne olur ne olmaz. Aslında yarasayı bırakmasak da olur gibi. Hemen bir havan. Hemen anında dikiyorum abi. Adam benim havanı bu kadar hızlı çevireceğimi düşünemedi herhalde. Güzel. Güzel. Gayet iyi. Tamam. Şimdi şöyle bir tomruk derken oradan bir mini Pekka geldi ama mini Pekka gelse bile bize çok bir etki yapmıyor. Havan şu an çalışmaya devam ediyor. Orası muhtemelen alev topuna gidecek. Evet. GG. Well played. Evet. Teşekkürler. Bol şanslar dostum. Sevgili Cer. Cif. Cif abi şey adam deterjanmış. Neyse iyi oyundu. Evet arkadaşlar. Şöyle Basti. Basti ile tekrar beraberiz. Şimdi yine de rakibimizin önce DS'sinin ne olduğunu görmemiz gerekiyor. Dur bakalım. Onu erken mi kullandık? Yok. Tam zamanında kullandık. Tam zamanında kullandık. Madem sen bırakıyorsun ben de buradan bir çete bırakayım o zaman. Ne atacaksın? Bu rakip acaba X'yi olabilir mi arkadaşlar? Acaba X... Dur bakalım iksirimiz dolmasın taşmasın. X'yi olabilir bu arada rakibimiz. Bir görmemiz lazım X'yi mi değil mi? Yok X'yi değil. Şöyle bir tane tomruğu atalım. Yine bu arada yine bait'e yani bait geldi. Bu aralar bait kart kullanan çok fazla insan var. Direkt bıraktım havanı. Direkt kurdum elime dönmüşken. Çok iyi. Çok iyi. Oo bir dakika rakipte hem fıçı var hem de binici var. İki tane atak kartı birden oynuyor ve tomruğu varmış. Tamam. Desteği hemen hemen çözdük rakibin. Elinde büyü olarak tomruk var. İki tane atak kartı var. Bir tanesi binici. Bir diğeri ise goblin fıçısı arkadaşlar. Evet yine oradan bıraktı. Havan kurarım diye muhtemelen önünden bıraktı bir tık şövalyesini. Ama sıkıntı yok. Şöyle bir onu biraz köşeye attın gibi sen ama. Dur bakalım ha. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar. Şöyle bir arkadan yarasayı ve kurmayalım mı onu? Onu kurmayalım. Tamam. Alev topunu atalım madem öyle. Güzel. Güzel. Şimdi <clears throat> arkadaşlar. Silahşörü koyacağım ama iksirim kalmadı. Biz ne yapacağız? Arkadan da binici geliyor. Aynen öyle. Biniciye karşı tam ne yapacağız diyecektim ki. Rakip biniciyi ben daha diyemeden bıraktı. Ama hasar takasında rakip önde. Evet hasar takasında rakibimiz önde. Şöyle bekleyelim bakayım ne atacak ona. Bir tomruğu yolluyorum çete atar diye ama atmadı çetesini. Olur. Olur. Biz bırakalım. Arkadan hemen yarasayı bırakıyorum çünkü aynen öyle. Ancak böyle durdurabiliriz. Oradan hasar yiyeceğiz gibi abi. Evet oradan biraz hasar yiyeceğiz gibi. Ama fark etmez. Asla. Asla fark etmez arkadaşlar. Biz bir şekilde bu maçı alacağız. Merak etmeyin. Çünkü havanı yavaş yavaş çözüyorum ama bence çözerken de yeniyoruz gibi. Şöyle bir dur bakalım. Dur bakalım. Abi hiç hasar almamam gerekiyor. Her şeyi bırakıyorum ama. Direkt kuruyorum havanı. Direkt kuruyorum.
Tamam, yarasayı bırakalım, oradaki Valkür'ü alsın. Gayet iyi, havanı korumaya çalışalım arkadaşlar. Hemen bir Valkür koyalım havanın önüne. Anında. Tamam, güzel. Havanı koruduk. Dur. Dur bakalım. Dur binici. Tabii tomruğu da vardı değil mi rakibimizin, evet. Ama havana vuramadı. Havana vuramadı değil mi? Bir tane daha kuruyorum. Ve adam dibimize koydu silahşörünü. Gayet iyi. Bu arada rakipte hem silahşörü hem Valkür var. Şu an fark ediyorum. Hayır. Yemezler dostum. Yemezler. Tamam, güzel. İyi ilerliyoruz. Bakın yakaladık mı tam yakalıyoruz. Havanın böyle bir güzelliği var. O yüzden çok sevdim abi. Gerçekten sevdim. Demek ki zamanında ben bu yüzden gıcık oluyormuşum. Dur bakalım binici. Diğer havanımız vurmaya devam ediyor. Diğeri de vurmaya devam ediyor. Şöyle ve maçı kazandık. Mükemmel. Şöyle bir dansımızı yapalım. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki maçta beraberiz. Şimdi elime direkt havanı verdi. Ben de direkt havanı kuruyorum ama oradan buz ruhu geldi. Buz ruhumuz yetişmedi ve yine binici geldi. Yine binici geldi. Az önce de binici gelmişti maçta. Bakalım bu sefer Tesla'sı var. Belki rakibin yalnız şeyleri 10 seviye. Belki arkadaşlar şey yoktur. Fıçısı yoktur, bilmiyorum. Havana da iyi alıştım ha bu arada. Havana hakikaten iyi alıştım. Şimdi şöyle bir ana kulemizi açalım. Erken mi? Yok, tam zamanında koyduk. Tamam. Onu da öldürdük. Ana kulemizi açtık. Şöyle bir şu Tesla'yı uyandıralım ki silahşörümüz onu alsın. Tamam, gayet güzel. Şimdi bir bekleyelim. Tamam, onda da bıçaklı goblinler varmış. Onlar vuramaz zaten. Şöyle bir iksirimiz dolsun ama dur. Dur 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 dur. Eyvah, depremi varmış rakibimizin. Çetemiz orada yalan oluyor maalesef. Yalan oldu. İksirimiz dolduktan sonra ben havanı bırakacağım abi. Merak etmeyin. Şöyle bir alev topu atalım ona. Hiç gelip vurmasın. Zaten ana kulemizi uyandırdık. Binici gelir mi peşinden? Binici geliyor mu? Şöyle Valkür'ü bırakalım. Valkür'ü biraz geç bıraktım. Sanki iksirim daha dolmamış gibisinden. Bekleyelim. Bekleyelim. Tamam, Tesla'sını kullandı. Binicisi hala elinde rakibimiz, unutmayın. Binici hala elinde. Ya havanla acaba mesela havanda daha yeni olduğum için acaba binici attığında havanla savunmam gerekiyor mu arkadaşlar? Onda biraz kafam karışık. Şöyle iksirimiz taşmasın, bırakalım. Havanı dikeceğim. Tesla'sı öldü çünkü. Rakip hiçbir şey atmıyor. Anlamadım. İksir olarak bayağı kârdaymışız demek ki. Şöyle çete bir tane tomruk atalım hemen hızlıca. Wow wow, alev topu yetişir mi? Alev topu yetişmiyor maalesef. Yetişmiyor. Ama silahşörümüz vuruyor. Çok güzel, çok güzel. O kuleye kadar gelmeden Valkyrie onu bir alalım arkadaşlar biz. Dur bakalım. Tamam. Şimdi arkasından hemen bir yarasa. Yarasa erir mi orada? Bir tanesi eridi bak. Bir tanesi eridi. Çok güzel. Aa, Tesla'yı görecek abi. Havan Tesla'yı görecek. Binicisini yolladı. Biniciyi alman lazım. Silahşörümü alırsın sen.
Tamam, fazla iksir harcamak da istemiyorum. Savunabilmek için arkadaşlar. Şimdi şuna bir tane dur. Aslında tomruk atacaktım ama. Tamam, Valkür'ü alalım. Elim Valkür'de kaldı. Öyle bir garip işler oldu. Şöyle bir hemen havan bırakıyorum peşine. Tamam, burada havanı. Evet, yine Tesla'yı dikti abi adam. Yine Tesla'yı dikti. Ama silahşörümüzle o Tesla'yı alıyoruz. Önüne çeteye bırakıyoruz. Çünkü oradan binici gelecek ama arkadan havai fişekçi olmadı gibi. Silahşör havai fişekçiyi bence sen alırsın. Tekrar bir tane daha havan dikmek istiyorum anında. Anında bir havan daha dikiyorum. Diktim gitti. Önüne hemen bir Valkür hemen koruyacağız. Tekrar bir buz ruhu, yarasa ne var ne yok atıyorum arkadaşlar. Çünkü almamız gerekiyor. Hemen bir tomruk atalım. Oraya iki tane vursak, hatta bir tane vursak yetiyor. Alev topuyla beraber atıyorum oradaki elit seviyeyi almak için. Vurduk. Bir tane daha vur havan. Bir tane daha vur. Vur bir tane daha. Hadi. Tamam, çok güzel. Orası şimdi bir tane tomruğa. GG. Well played arkadaşlar. Bakalım. Şöyle biraz ağırdan alalım. Önemli değil. Tomruğumuzu attık. Öpücüğümüzü yolluyoruz. Ve maçı gayet güzel bir şekilde kazanıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir maçla beraber tekrardan. Hemen havan elime geldiği gibi direkt dikiyorum arkadaşlar. Bakın direkt dikiyorum. En ucuna kadar koydum. Yani rakipten ne kadar uzaksa o kadar iyi. Dur. Tamam. Aa, savunduk, tamam. Havana vurmuyor. Top binası bir an kaçırdık zannettim. Biraz geç bıraktığım için ama havanda hiçbir şey vuramadı. Şöyle bir ana kulemizi açalım madem öyle. Havan bir tane bile vuramadı kuleye. Enteresan. Çünkü havan rakibin attığı topa vurdu. Şimdi arkadaşlar rakip de yine havai fişekçi var. Yani havai fişekçi kaçınılmaz bir kart artık. Topu var. Muhtemelen bunda da binici olabilir. Şöyle bir tekrardan ben bir havan dikeceğim. Havanı koyduk. Bu sefer bir tık daha sola bıraktım. Mükemmelsin. Evet abi, şaşırmadık. Binici varmış. Asla şaşırmıyoruz. Asla şaşırmıyoruz. Yalnız havan şampiyonu vuruyor mu oradan? Yok, tam da vurmuyor. Tamam, fena değil. Fena değil. Fena değil. <clears throat> Bu arada arkadaşlar desteği değiştirdim, fark etmişsinizdir. Bu deste win rate'i daha yüksek olan bir deste. Çok daha hızlı bir deste. Tamam, bu desteğiyle savaşmaya devam edeceğiz. Daha çok hoşuma gitti bu deste. Şimdi şöyle bir havanı tekrardan ortaya koyduk. Önüne hemen bir şövalye koyuyorum. Bu destenin şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Bu deste dur. Bu deste o kadar hızlı ki sürekli havanı çeviriyorsunuz ve aynı zamanda dur bakayım. Tamam. Sürekli havanı çeviriyorsunuz. Şöyle bir tomruk atalım abi, kullanmasın özelliğini. Tamam, biraz tomruk atmasak da oluyormuş. Hem havanı hızlı çevirebiliyorsunuz. Hem havanı çok rahat böyle deste ucuz olduğu için çok rahat havanın önünü doldurup havanı koruyabiliyorsunuz. Bakın havanı tekrar çevirdik. Ve tekrar tekrar bırakacağım.
Rakibi çıldırtmaya devam ediyoruz bu arada. Çünkü rakip de delirdi artık. Bu ne böyle sürekli çeviriyor. Ve bu arada bu desteği diğerine göre daha çok sevdim. Şöyle hemen bir kasırgayla anakuleyi açıp arkadaki silahşörü şövalye ile beraber alalım. Orada biraz hasar yiyeceğiz ama önemli değil. Hazır orada şövalyemiz varken arkasına mortarımızı, havanımızı diktik arkadaşlar. Alev topu da varmış rakibim. Alev topunu yanlış mı kullandı? Alev topunu yanlış kullanmış olabilir. Bu arada şövalyemiz vuruyor arkadaşlar. Ben yine de havanı savunmaya çalışacağım. Ve arkadan bir havan daha bırakacağım. Şöyle gel, sola doğru gel. Gel böyle, hem sola doğru vuralım hem de biniciyle savunalım arkadaşlar. Bir tane vursa yetiyor zaten. Bir tane atsa yetiyor ve bir tanesini attı. Ve 30 saniye boyunca eğer savunursak bu maçta bizde ve bu deste bence daha güzel. En son böyle bir desteyle oynamak istedim. Deste değiştirdim bu arada ve bu deste hoşuma gitti, bilmiyorum. Yorumlarınızı yazın. Bu deste mi daha iyi, bir önceki deste mi daha iyi bana söyleyin. Bence bu deste daha iyi. Siz öbürü de derseniz de ben yine muhtemelen bunu oynarım. Ama fikrinizi yazın yani. Belki de bilmediğim şeyler vardır. Neyse şöyle bir dur. Konuşurken az kalsın gidebiliriz. Rakibimize şöyle bir öpücük atalım. Özelliğini bas. Bas özelliğine. Şöyle bir roket atıp şöyle bir kasırgayı çekelim. 2 saniye kala ve GG well played. Bu arada bu kasırgayı normalde atsam fail atarım ama kazandık diye rahat attım. Neyse, kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.